Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber, Allah Allah Allahu Ekber.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulil emin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velel ahiretu hayrun leke minel ula. Sadakallahul azim. Muhterem kardeşlerim, bugünkü dersimizde Nurul İzah yazarı olan Şurun Bilali ve yine Nurul İzah metni üzerinde kısa bir bilgi vermeye gayret edeceğiz. Allahu Teala Celle Celaluhu hakka hak bilip hakka tabi olan, batılı batıl bilip ondan içtinab eden, uzak duran kullarından eylesin. İşlediği her ameli onun rızasını düşünerek işleyen kullarından eylesin. Şurun Bilali Allahu Teala Celle Celaluhu bize de ona da rahmet eylesin. Hicri dokuz yüz doksan dörtte Mısır'da Şurun Bilal denilen yerde doğmuştur. Hanefi alimlerinin müteahhir, yani daha sonradan gelen alimlerindendir ve alimler arasında itibar kazanmış büyük bir alimdir. Bu alimin e, birçok alimden birçok alimden dersler almıştır. Küçük yaşta iken hafız olmuş ve yine birçok alimden dersler almıştır. Bunlardan bazıları Muhammed İbni Hüseyin el-Hamavi, Abdullah, Allame Abdullah el-Nihriri, Muhammed bin Mansur el-Muhibbi, Ahmed bin e, Muhammed el-Şelebi, Nurettin İbni Ganim el-Makdisi gibi birçok alimden dersler almıştır. Ee, Nurul İzah metnine gelince, Nurul İzah metnine gelince e, İmam Şurun Bilali bunu e, taharet, taharet yani e, abdest alma ile ilgili bilgileri, ondan sonra namazla ilgili bilgileri, salat ve oruç olmak üzere e, kitabını bunun sınır, bununla sınırlı kılmış. Aslında müsennefin, yazarın bundan başka da kitapları vardır. E, mesela birçok kitabı var. Bunları elbette burada sayamayacağız. E, bu e, metni, Nurul İzah metni ibadet noktasında ulema tarafında da yazıldığı dönemde itibar görmüş, kabul görmüş ve herkes tarafından hemen hemen Hanefi ulemaları tarafından okutulmaya başlanmıştır.
İmam e, Şurun Bilali rahmetullahi aleyh sonra Nurul İzah'ın üzerine İmdatul Fettah diye uzunca bir şerh yazmıştır. Bu şerhte Nurul İzah'ı normal hani delilsiz olarak veriyor ya, orada bütün delilleri nereye dayandırdığını, kaynaklarını hepsini vermiş. E, merak daha sonra da bu kitabın uzun olacağını, e, uzun olduğunu, e, insanlar tarafında elden ele dolaşmaya engel olabileceğini düşünerek onu biraz kısaltmış. Merakül Felah diye kısaltmış, biraz ihtisar etmiştir. E, Merakül Felah'ta da yine delillerini zikrediyor. E, Nurul İzah'ta aldığı kaynakları, dayandırdığı kaynakları zikrediyor. E, orada yani hadise dayandırdığını, e, Kur'an'a dayandırdığı yerleri zikrediyor. E, isteyen Merakül Felah ve İmdatul Fettah isimli kitaplara bakabilirler. Yani daha önce de başlarken, ilk bu sohbetlere, bu derslere başlarken de söylemiştik. Mesela Nurul İzah metni gibi, Kuduri metni gibi, Gayetül İhtisar gibi, Envarül Mesalik gibi, e, Şafii e, metinleri olsun, Hanefi metinleri olsun. Bu metinler yazılırken o dönemde e, halk tarafından veya e, ilim talebeleri tarafından e, ezberleniyordu. Zaten müsennif de bu kitabını yazarken müptediler için, yeni başlayanlar için bir e, metin hazırladığını söylüyor. Yani yeni başlayanlar için bir metin, en azından nasıl taharet edeceğini, nasıl abdest alacağını, nasıl teyemmüm alacağını, e, ondan sonra hangi sularla abdest alınır, hangi sularla abdest alınmaz, hangi sular içilebilir, hangiler içilmez, bunlara talebe e, veya halk nasıl yapması gerektiğini, bütün bunları e, normalde bilmesi gereken, üzerine ilmi hal diyebileceğimiz, bilmesi gereken bilgileri onlara orada burada ne yapmış? E, Nurul İzah'ta vermiştir. Nasıl namaz kılacağını, e, namaz nasıl sahih olabilir, e, hangi şartlarla olması gerekiyor, bütün bunları burada veriyor e, Nurul İzah metninde. Bana burada delilsiz olarak vermesinin sebebi ezberlenmesi kolay olsun diye. Delille müracaat etmek isteyen Merakül Felah'a bakabilir. İmdadül Fettah daha fazlasına bakmak istiyorsa İmdadül Fettah'a bakabilir. Şimdi bunun üzerine de yine ilim ehli tarafından çok şerhler yazılmıştır, haşiyeler yazılmıştır. Ee, biraz önce zaten ifade ettik. En başta yazar kendisi, yani Şurun Bilali rahmetullahi aleyh kendisi yazmış İmdadül Fettah diye, daha onu daha sonra onu kısaltarak E, daha sonra onu kısaltarak Merakül Felah diye yazmıştır. Ve Merakül Felah'ın üzerine de e, haşiyeler yazılmış, yani bir nevi şerh gibi e, onların üzerine şerhler yazılmış. Mesela bu şerhlerden bir tanesi, en kıymetli şerhlerden bir tanesi Haşiyetu Tahtavi diye meşhur olmuştur. E, çok kıymetli bir haşiyedir. E, güzel detaylar e, veriyor. Yine Merakül Felah'ın üzerine en güzel e, tetkik edilmiş, tahkik edilmiş olarak yazılan kitaplarından birisi de Minnetul Fettah e, ala Merakül Felah kitabıdır. E, Doktor Salah Muhammed Ebu Hac e, asri bir alimdir. Ürdün'de üniversitede dersler veriyor. Hatta bu e, hocanın, bu hoca efendinin e, YouTube'da da e, Merakül Felah dersleri vardır. Takip etmek isteyen oradan bakabilir. Nurul İzah'ın e, sadece taharet, e, e, salat ve oruçla, yani namaz ve oruçla sınırlı olduğunu söylemiştik. Daha sonra e, Ebu Zeyd Eşşelebi rahmetullahi aleyh e, Nurul İzah'ın geri kalan eksik taraflarını tamamlamış. Yani zekatı ve hacı da eklemiştir. Böylece Nurul İzah tamamlanmış oluyor. Ee, inşallah bundan sonra Nurul İzah'a inşallah Allah nasip ederse giriş yapacağız. Allah Azze ve Celle e, bizi onun yolunda ihlasla yürüyen kullarından eylesin. E, son nefeste şehadet kelimesiyle onun huzuruna gitmeyi nasip ve müyesser eylesin. Ve ahiri davana elhamdülillahi rabbil alemin.